Orada mısın abi?
Orada karşımda. Ya sağa geçti. Çözüyor çözüyor. <laughs>
Abi.
Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar. Gelelim abi.
Bazen
Abi bu neydi?
Bıçaklamak istersiniz.
Abi.
Ama işler bazen istediğiniz gibi gitmez.
Beddua şey
Bıçak çekelim.
Şimdi benim evet beddua bir bu dua var.
Aha. Adamı çok vurdum. Lofta ama ölmedi.
Silver'ın duası kabul olsa gökten P90 yağardı.
Short girdi. Short girdi bu arada.
Ha, bir tane short girdi.
Oo.
Ben vurdum ha dönüp 360 no scope.
Hayır. Ben vurdum.
Ben vurdum.